Merhaba arkadaşlar. Amerikan rüyasını neden yaşamanız gerektiğini anlatacağım. Macera, fırsatlar ve uçsuz bucaksız ufuklar sizi bekliyor. Özgürlükler ülkesi, fırsatlar diyarı, hayallerin sınırsız olduğu Amerika'ya hoş geldiniz. Peki, Amerikan rüyası gerçek mi? Hadi birlikte keşfedelim. İlk durağımız, New York, uyumayan şehir. Özgürlük heykelinden, Times Meydanı'nın göz kamaştırıcı ışıklarına, Central Park'ın huzurlu atmosferine kadar, burada herkes büyük hayallerin peşinde. Sırada Hollywood var, yıldızların evi. Los Angeles'ta her köşe sanki bir film sahnesi gibi. Şöhretler kaldırımında yürüyün veya o meşhur Hollywood tabelasına doğru tırmanın. Devam ediyoruz. Route altmış altı, Özgürlük Yolu. Amerika'yı hissetmenin bu tarihi otobandan daha iyi bir yolu yok. Uçsuz bucaksız yollar, klasik arabalar ve unutulmaz manzaralar. Son olarak, Amerika'nın doğal harikaları. Nefes kesen Büyük Kanyon'dan, büyüleyici Yellowstone'a ve Hawaii'nin muhteşem plajlarına kadar, bu ülke gerçek bir doğa harikası. Peki, Amerikan rüyası gerçek mi? Burada her şey mümkün. Yoksa sadece bir efsane mi? Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın.